Herkese merhabalar, ben Saimcan Büyüköztürk, namı diğer Radyofer, kalorifer gibi sımsıcak çocuk. Sevgili dinleyicilerim, bugünkü konumuz son zamanlarda en çok konuşulan konu. Kripto paralarımızı nasıl güvende tutabiliriz? Ayrıca bu podcast'te özel anahtar nedir? Dijital imza ne? Cüzdanlar ne işe yarıyor? Ve en önemli konu, en iyi saklama seçeneği nedir? Bunların hepsine bu podcast'te cevap bulacağız. Daha fazla değerli zamanınızı çalmayayım. Heyecanla, mutlulukla ve enerjik bir şekilde kripto para dünyasının en çok sevilen ve en çok tercih edilen podcast programlarından biri Kripto 101'i başlatıyorum. Şarkı bitti. İlk konumuz özel anahtar nedir? Abi özel anahtar aynı gerçek bir anahtar gibi kripto paralarınızın kilidini açıyor. Çok büyük bir sayıdan oluşuyor aynı zamanda. Bu sayı o kadar büyük ki herhangi biri tarafından tahmin edilmesi imkansız. Bu anahtarı gidip Google'a yazarsanız hiçbir sonuç bulamayacaksınız. Bu durumda sizi sayının gerçekten ne kadar rastgele olduğu hakkında fikir sahibi yapabilir. Kurtarma cümlesi diye de bir şey var. Günümüzde cüzdanların nadiren bir tek özel anahtara sahip olduğunu belirtmek gerekiyor. Bu cüzdanlar hiyerarşik deterministik cüzdanlardır. Yani milyonlarca farklı anahtar tutabilir. Tek bilmeniz gereken ise kurtarma cümlesinin insanlar tarafından okunabilir kelimelerden oluştuğu ve özel anahtarı yaratmak için kullanılabileceğidir. Bir de dijital imza diye bir şey var. Onu da anlatmak istiyorum. Kripto para işlemlerinizi yaptığınızda özel anahtarınız ve bir mesajı araya getirerek bir dijital imza oluşturuyorsunuz. İmzaya bakılarak özel anahtarın tahmin edilmesi mümkün değil. Bu nedenle açık adreste olduğu gibi imzanın paylaşılması da güvenli. Şimdi gelelim benim çok sevdiğim bir konuya, cüzdanlar. Cüzdanlar iki kategoriye ayrılıyor aslında abi. Sıcak cüzdanlar ve soğuk cüzdanlar. Ben ilk önce sıcak cüzdanla başlamak istiyorum. Sıcak cüzdan internete bağlanan herhangi bir kripto para cüzdanıdır. Örnek vermek gerekirse akıllı telefonlar, masaüstü cüzdanları. Sıcak cüzdanlar en kesintisiz kullanıcı deneyimini sunar. Kripto para ve token gönderme, transfer alma ve alım satma yapma konusunda oldukça kullanışlıdırlar. Fakat bu kullanım kolaylığı genellikle güvenlikten ödün vermek anlamına da geliyor. Sıcak cüzdanlar internete bağlanmaları nedeniyle doğaları gereği saldırıya açıktırlar. Özel anahtarlar hiçbir yerde yayınlanmıyor olsa da çevrim içi cüzdanlara virüs bulaşmış olması ve saldırganların cihaza uzaktan erişebilmesi olasılığı maalesef mevcut. Bu durum sıcak cüzdanların tamamen güvensiz olduğu anlamına da gelmiyor. Yalnızca soğuk cüzdanlardan daha az güvenlidirler. Sıcak cüzdanlar kullanım açısından daha üstündür ve daha küçük bakiyeleri tutmak için genellikle bu seçenek tercih ediliyor.
Şimdi gelelim soğuk cüzdanlara. Çevrim içi saldırı vektörlerini önemli ölçüde azaltmak için birçok kişi anahtarlarını çevrim dışı tutmayı tercih ediyor. Bunun için soğuk cüzdanlar kullanılıyor. Sıcak cüzdanların aksine soğuk cüzdanlar internete bağlanmaz. Bunun nasıl mümkün olduğunu da bir sonraki podcast'imizde anlatacağım. Bir de abi donanım cüzdanı diye bir şey var. Bunu da arada anlatmak istiyorum çünkü bilmeniz gereken bir konu. Donanım cüzdanları özel anahtarı çevrim dışı tutma prensibini takip etmenin yanı sıra kullanıcılara daha iyi bir kullanıcı deneyimi sunmaya amaçlıyor. Bu cüzdanlar tam kapsamlı ve kripto para saklamak için özel tasarlanmış bir masaüstü bilgisayardan daha portatif ve daha uygun fiyatlı. Şimdi gelelim en önemli konumuza. En iyi saklama seçeneği hangisi? Ne yazık ki bu sorunun herkes için geçerli bir yanıtı yok. Eğer öyle bir yanıt olsaydı bu podcast'in bir dakika olurdu. Ancak cevap vermek gerekirse kısaca büyük oranda risk profilinize ve kripto paralarınızı nasıl kullandığınıza bağlı. Örneğin aktif bir şekilde dalgalı alım satan bir kişinin uzun vadeli para biriktiren birine kıyasla daha farklı ihtiyaçları bulunuyor. Ya da yüksek tutarlı idare eden bir işletme sahibiyseniz muhtemelen fonların transfer edilmesi için birden fazla kullanıcının fikir birliğine varmasını gerektiren çoklu imza düzenine ihtiyaç duyarsınız. Standart kullanıcılar için kullanmadıkları fonları soğuk cüzdanda saklamak en iyi tercih olabilir. Donanım cüzdanları en kolay seçenek. Fakat bunları kullanmaya alışmak için önce düşük tutarlarla deneme yapmanızı öneriyorum abi ben. Cihazınızın kaybolması ya da bozulması ihtimaline karşı başka bir yerde anahtarların bir yedeği de saklanmalı. Bu yedeklemeyi bir kağıda yazarak güvenli yerde saklayabilirsin ya da abi dayanıklı metal üzerine damgalamayı da tercih etsen olabilir. Onlar da bayağı kullanışlı. Çevrim içi cüzdanlar ürün ya da hizmet satın almak için kullandığınız düşük tutarlar için çok kullanışlı. Soğuk cüzdanı bir birikim hesabına benzetirsek mobil cüzdanı da yanınızda taşıdığınız fiziksel bir cüzdana rahatlıkla benzetebilirim. Yani abi şöyle kısaca anlatırsam, idealde bu cüzdanda tutulması gereken tutar kaybetmeniz durumunda sizi ciddi bir finansal sıkıntıya sokmayacak kadar olmalı bence. Evet, bugün de Kripto 101 sona erdi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Sosyal medyalarımızı unutmayalım. Coinkolik olarak bizleri YouTube, Instagram ve Twitter'da, beni de Radyo Feride yani tüm sosyal medyalarda rahatlıkla bulup rahatlıkla stoklayıp hatta biraz da ileri gidip takip edebilirsiniz. Şu anda önünüzde bir ekran açıldı. Oradaki videoya da tıklayarak daha çok şey öğrenebilirsiniz. Altta da takip butonu var. Onu da bir güzel basalım. Bir şey kaybetmeyin. Hatta paranızla para kazanın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.